Şimdi bu makinenin amacı ne biliyor musun Muhammed? Bu sera içlerinde yumuşak, daha önceden çapalanmış yumuşak yerdeki otlanmış yerleri almak için. Yoksa bu hiç yapılmamış bir yeri yapmaz yani.
Böyle basacağım bunu bak.
Devam edin işte. Evet, çok değerli takipçilerimiz. Selamünaleyküm. Bugün bayramın dördüncü ve son günündeyiz. Eniştemi ziyarete geldik. Onun bahçesindeyiz. Bizim buralarda bostan diyorlar. Bostan yaptığı yerdeyiz. Muhammed merak ediyordu. Bacanağımızla beraber geldik. Çapa motoru o da almak istiyormuş böyle babasına. Küçük var eniştem, gelin bir bakın dedi. Nano Pubert yazıyor markası. Şimdi okumaya çalıştım. Made in Fransa diyor. Eğer doğruysa doğrudur. Onu yazdığına göre doğrudur. Benzinli, çok küçük gördüğünüz gibi. Şimdi videonun başında da söylemek istediğim gibi çapalanmış, daha önceden hazırlanmış yumuşak toprakta böyle bostan aralarında, bahçe aralarında çıkan otları almak için ideal. Ancak hiç çapalanmamış, yani bostan hazırlığı yapmaz bu alet. Bakın şimdi çapalanmış ve yumuşak yerde gayet güzel. Kazmayla uğraşmaktansa bu iş görür. Ancak dediğim gibi sert olan bir zeminde iş yapmaz. Zaten görüldüğü gibi. Yavaş birinci, o şekil. Enişte kaldırıp götürürüz, kaldırıp. Şöyle.
Böyle ters çekiyor.
Ya çekersem daha rahat çekiyorum.
Enişte bu güzel. Yani dediğim gibi kazma.
Abi kazmaya kazsam ben bunu 2 günde kazamıyorum ya. 2 günde kazamıyorum. Oraya bir saatte ben bunu fırfırladım gitti.
Yani çıkan otları bununla alırsın.
Ha?
Biz dediği gibi kazma ile yapacağı işi buna yaptıracak. Bu kazmanın yapacağı bir iş yapar.
Çapalamaz zaten bu.
Yani bu bostan hazırlamaz enişte. Bahçe hazırlamaz bu. Bu kazma görevi görür, doğru mu?
Ya şey yapar.
Ya sen bu bostanı hazırlayabilir misin bununla hiç yapılmamış olsa?
Şey yaparım, hazırlarım.
Hiç sürülmemiş, hiç hazırlanmamış olsa yapar mı bu?
Ya fındıkların diplerini yapacağım bundan. Ben yağmur yağsın fındıkların diplerini böyle çapalayacağım. Fındıkların diplerini çapalayacağım.
Vallahi bana yapar gibi gelmedi. Eniştem yaparım diyor.
Kaç beygir kuvvetli biliyor musun?
Onu bakacağız bakalım kaç beygir. Şimdi bakarız ona enişte. Çok büyük bir şey değildir yani.
Ya büyüktü tabii.
Ama şöyle bak, gerçekten bu kazmayla görecek işi, kazmanın yapacağı işi kesinlikle görür yani. Burada şimdi dediğin gibi sen burayı bir günde kazamazsın.
Ya kazamam tabii. Ben bunu 2 saatte kazdım burayı.
Çapaladın değil mi bununla?
He.
İşte aynen. Güzel enişte, güle güle kullan. Hayırlı olsun inşallah. Bak şurada yazıyor. Evet değerli takipçilerimiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce beygir gücünü hesaplarken bir yanlışlık yapmışız. Hemen şöyle bir gösterelim. Bakın Pubert Henry SAS Made in Fransa diyor. 1.40 kW, yani 1.33 ile çarptığımızda yaklaşık 2 beygir civarında 1.86 civarları yapıyor. Şuradaki 35'te Pubert 35'te 35 santimetre küp silindir hacmine sahip olduğu için 35'lik yazmışlar. Muhtemelen öyle. Çok basit bir çalıştırma sistemi var. Videonun başında söylediğimiz gibi kazma ile yapacağımız çapalama işlemlerinde çok güzel iş görür. Hatta eniştem kendisi diyor 2 saatte oraya çapaladım diyor. Ben yoksa bir günde kazma ile yapamazdım oraya diyor. Hemen kısaca makineye de tanıtmak gerekirse diğer çapa motorlarından, yani bizim o kullandığımız 6-7 beygirlik çapa motorlarından farklı olarak gaz burada değil. Gazı hemen burada. Bakın şuradan kaplumbağa ve tavşan izini gösteriyor. Şuraya gazı veriyoruz. Zaten ayarlanmış gazı çok yüksek değil. Bakın şu şekil. Bir de şu şekil çektiğimizde yeterli oluyor. Şurada da jikle var. Jikle bu taraftayken jikle konumunda. Soğukken ilk çalıştırmada bu tarafa alıyoruz. Sonra çalıştıktan sonra da buraya çekiyoruz. Burada hava filtresi var. Şurada da on off konumunu hemen açtığımızda şöyle açalım. Açtığımızda gazı da verdiğimizde az önce çalıştırdığım için jikleyi açmayacağım. Bu şekil çekeceğim. Bakalım tek çekmede çalışacak mı? Gayet rahat bir şekilde çalıştı. Korumalı bir debriyajı var. Debriyajı bıraktığımızda bıçaklar dönmeyi kesiyor. Debriyajı da böyle rahat basmamak için böyle bakın şunu kaldırarak basıyoruz. Hemen basıyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hemen anında bıraktığın zaman anında bırakıyor. Bakın.
Şimdi şuradan da hemen bir istop edelim. Videomuza devam edelim. 2 beygir civarında benzinli, işte 35 santimetre küp silindir hacmine sahip. Hemen bıçak sayısına da bakalım. 4, 8, 12, 24 tane bıçağı var. Böyle çok şöyle gördüğünüz gibi mini minnacık. Gayet güzel iş gören. Yine yağı burada. Enişte yağını kontrol ettin mi hiç?
Yeni, yeni aldık daha.
Yeni aldın değil mi? Güzel makine almışsın enişte. Ben beğendim makineni. Çok güzel. Yalnız enişte gazının orada bir ayarla, bu gaz ayarını biraz fazla şey yapmak lazım.
Ha, o zaman da
Çok düşük yapmışsın gazı. Bir tık daha onu çoğaltabiliriz enişte.
ben hiç ellemedim daha.
Ha, bu şekil mi verdiler?
Bu şekilde aldım ben.
O zaman biraz hani yeni olduğu için zorlamamak için böyle yapmış olabilirler. Bir tık daha gaz ayarını yükseltebiliriz. Çünkü ama güzel yaptı ya. Az önce gördük, gayet güzel yaptı. Gayet hoşuma gitti benim. Yani bu seve işlerinde böyle küçük bostanı olanlarda kazmanın yapacağı her işi yapar ve insan da yormaz yani.
O şekilde verdikleri şeydi. Amatörün verdikleri.
Ne kadar benzin alıyor enişte, baktın mı hiç?
He?
Ne kadar benzin alıyor?
Doldurdum işte onu.
Kaç litre alıyor hiç baktın değil mi?
Bakmadım litreye.
Yağlı benzin mi koyuyorsun, yağsız benzin mi?
Yağsız yağsız.
Ha, o zaman 4 zamanlı motora sahip bu. Yağsız benzin. Çok az yükselten işte, çok az. Bir saniye bak şöyle, çok az. 2 litre benzin mi alıyormuş? Şimdi enişte bunu şöyle.
Bir çalıştı.
Ha, bu yeterli enişte. Fazla yapmaya gerek yok. Çalıştır bakalım. Bir saniye, açmadın enişte, oradan açalım. Bak onu güzel yapmışlar, hiç uğraşmadan. Tamam, denemene gerek yok. Güzel güzel.
Az az az. Az oradan az az az.
Az dur dur. Debriyajı bırak. Debriyajı bırak. Şimdi yap. Yeterli, güzel. Evet. Değerli takipçilerimiz.
Titretiyor abi. Çok titretiyor.
Güzel mi?
Titretiyor, titretiyor.
Az keselim mi gazı? Tamam, az keselim. O ayarlı demektir o zaman.
Ayarlı bak.
Tamam, daha fazla kesmeyelim.
Titremeye kesmiyor.
Tamam, şimdi iyi. Kaldır.
Bundan Bunlar ne ya? Az daha gaz verin.
Al bırak orayı. Tehlikeli. Debriyajı bırak. Az gaz mı vereyim?
Buradan verdim.
Tamam. Bu kadar zaten sonda şu an. Hah, iyi iyi böyle iyi. Burada da hava filtresi var. Hava filtresini ara sıra temizlersin. Bak şurada da iki tane hemen şu şeyler var.
Tamam biliyorum onları ya.
Şunları söküp hava filtresini ara ara temizle. Çünkü toz, çapalamada toz çok oluyor ya.
Ya onu şey sıfır olaraktan aldım. Onu ayarladı o.
Enişte güzelmiş. Fransa malı diyor. O yüzden Nano, Pubert, yani Pubert Nano. O yağı da aynen o konumdayken kontrol edeceğim. Evet değerli takipçilerimiz, videomuzu burada durduruyoruz. Yağını da kontrol edip
Ya var.
motoru yerine koyalım.
Ya.